Mahkeme kaçağı gitti, dünyanın ayağına attılar lan. Ey az daha ey, az daha ey, az daha ey, az daha ey, ey. Az daha ey, ey, az daha ey.
Samsun'da kimlik kontrolü yapan görevli bekçiye kafa ve tekme attıktan sonra kaçan şüpheli kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı.
Çekin abi çekin, bekçilerin ne hale soktuğuna bakın. Sanki biz teröristiz lan.
İlkadım ilçesi Yenidoğan Mahallesi'nde meydana gelen olayda sokağa çıkma yasağını ihlal eden bir şahıs kimlik kontrolü yapmak isteyen bekçiye direndi. İddiaya göre aralarında çıkan tartışma sonucu şüpheli görevli bekçiye önce kafa sonra da tekme attı. Olay sonrası otomobiliyle kaçan şüpheli evine yakın bir yere aracı park ederek kayıplara karıştı.
Bayan üstüne.
Şahsa ulaşamayan polis ve bekçiler şüphelinin aracına el koydu. Şüpheli kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı.
Çekin abi çekin, bekçilerin ne hale soktuğuna bakın. Sanki biz teröristiz lan. Mahkeme kaçağı gitti, dünyanın ayağına attılar lan. Evet. Ne oldu abi? Ey az daha ey, az daha ey, az daha ey, az daha ey, ey. Az daha ey, ey, az daha ey. Allahsız kitapsızlar. Ya sizin Allah'ınız varsa ben kafirim ya. Ey az daha ey abi, az daha ey.